Aman Allah'ım, rengi farklı.
Evet.
Rengi farklı. Küçük küçük benekler var. E, kahverengi çekirdek bunlar.
O çekirdeği. Çekirdeği.
Kivi
Arkadaşım ne yapıyorsun
Kivi
çekirdeği gibi, değil mi?
sen ya?
çekirdeği gibi.
Kivinin içerisindeki
Hmm.
Evet.
çekirdek gibi.
Bu da
Evet.
Evet.
çekirdeği.
Nasıl, beğendiniz mi?
Evet.
Çok güzel.
Değil mi?
Şu anda
Muhteşem ya.
Muzları gördün mü?
Hmm.
evet.
Evet, çok güzelmiş.
Yine aynı mı bunun şeyi de, soyulma şekli de?
Evet evet aynı aynı şekilde. Bu da evet.
Hayret ya. Hayret.
Bu da bu şekilde
O, o çekirdekleri
Hayret.
beyazı.
kansere birebir.
Aa.
Evet, kanser hücrelerini öldürüyormuş vücuttaki.
Çünkü kanser herkeste var ama e, olanları öldürüyor hani.
Hmm.
Evet.
Harika.
Uyandırmaz.
Bu da böyle.
Evet.
Vallahi çok güzelmiş.
Değil mi?
Ben bir de beyazına bakacağım.
Tabii tabii.
Ama kırmızı
<laughs> Biraz arsızlık küslük olacak ama.
Vay be.
Yok yok kendim.
<laughs>
Onur,
kırmızısı daha güzel değil mi?
Şöyle yap.
Kırmızı da çok güzel.
bu şeylere sen de katkı yapıyor musun? Meyvelerin dikimine ve filan katkı yapıyor musun?
Evet.
Yapıyorum.
Evet, bu biraz ekşimsi.
Aferin sana be.
Evet.
Burada neyin var senin Onur? Burada
Öbürü daha güzel.
Gazi Bey'in
kazların, ördeklerin var mı?
Değil mi kırmızı?
Evet.
Neyin var? Kaç tane kazın var?
Mamulleri yetiştirmiş olduğu
Bunlar ruj yapıyorlar
Beş tane.
Beş tane.
yaş altına.
ejder meyveleri
Ördek?
Kırmızıdan
Yok.
Ördek yok.
kesimi ve
Ee,
Tavuk kaç tane Onur?
reçel yapıyorlar.
tadına bakımı.
on tane.
Vay be.
Evet.
On tane. Aferin be.
Tebrik ederiz.
Rujla falan işim
Harika.
Çok güzel.
yok benim.
Çok iyi.
Ben doğal hep böyle hiç.
Aynen.
Evet Bahattin Bey.
Ben seviyorum bahçeyi.
Oo, aa, Gazi arkadaşım.
Çocuklar
Gazi arkadaşım çok çok teşekkür ederim gerçekten.
Düğünden düğüne çocukların birde bir şey yapıyorum.
Ee, bu tür
Afiyet olsun.
aynen aynen ben de.
Seviyorum ya.
bitkileri ilk defa gördük.
Bir de
Ya evet
Burada senin
lezzetini test edin.
doğal olmak
bahçende e, şey yaptık.
Evet.
İnşallah bunu şimdi arkadaşım e, bize çekime devam ederse biz de bir güzel bunun tadına şöyle küçük küçük alayım da arkadaşlarım da tatsınlar.
Evet. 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 Lezzet uzmanı e,
Şöyle. Evet.
Ben çok iyi analiz yaparım.
Tercih Hanım gerçekten bu konuda iyi.
evet.
Gurbelik yaparım size. Çok güzel.
Evet. Farklı bir yapısı var.
Emeğinize sağlık.
Buyurun.
Çok güzel.
Ben
Hmm.
Yukarıdan bakış nasıl?
Kırmızıya
Kuş bakışı.
Of.
Değil mi?
Çok güzel bu meyvenin tadı.
Her taraf bembeyaz örtü değil mi?
Feriha Hanım,
Çok güzel.
Deniz gibi duruyor.
ben vakit geçmeden sütü alıverip geleyim.
Harika. Çok teşekkür ederim Gazi arkadaşım. Sağ olasın. Vay be.
Feriha Hanım, ben sütü alıverip geleyim vakit geçmeden.
Efendim?
Harika.
Ne?
Kivi
Süt.
Özgür
tarzında bir şey.
Evet.
çok güzel valla.
Evet.
Kabuğunu da yiyeceğim neredeyse, çok güzel.
Evet, çok çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Kabuğunu da e, sıcak suya ada çayı gibi koyarak çayını da içtik.
Hmm.
Wow.
Evet.
Onun onun kabuğu öyle mi?
Evet, bunu böyle suya, sıcak suya.
Aynen.
Zaten üzerinde bir et var bunun. Hala bir
Evet,
Evet
et var.
var.
ya işte şimdi bak böyle tırnakla indirmeye çalışıyorum, çıkıyor.
Ada çayı gibi değil mi? Şey yaparak.
Evet, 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 evet. Suyunu da içtik.
Evet.
Çayını.
Çok çok iyi.
Yayla
Bir de şunun tadına
Kutlarım.
Tabii
çayını içtiniz mi
bakayım.
tabii tabii.
hiç?
Evet.
Yok.
Nasıl?
Yayla çayı,
Ada çayı.
Yok.
ada çayı dediniz de.
Ada çayını içtik de tabii o farklı bir şey abla.
Yayla.
Vay anasını.
Bizde var, verelim için.
Yaylayı içmedik. Nerede? Ha, inşallah abla.
Tabii tabii var var, evde var ben.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu daha diri.
Değişik meyveler bize tattırdın.
Evet.
Şey daha kırmızı daha tatlı.
Sizleri tanımak benim için çok e, gerçekten güzel oldu.
Tabii.
Bu daha ekşi.
Ama bu daha
Evet,
O yüzden
diri.
Evet, evet.
Daha
Evet.
gerçekten e, İsmail
Sert.
sert.
arkadaşım sayesinde
Yapısı daha sert.
Sert.
O daha
kırmızı da
İsmail arkadaşıma teşekkür
yumuşak.
kendi arasında üç çeşit.
ediyoruz.
Evet.
Bu
Şöyle vereyim ben
Heh,
daha yumuşak ve aroması
size.
evet, sağ olun.
daha farklı.
Evet.
Hı, evet.
Böyle kurabiye gibi bir ağırlığı var.
Oo, bunu kapatalım.
Evet.
Kapatalım.